Hayaller, sevgiliden mesajlar, gerçekler, markadan kampanyalar. Sonuç, okunmadan silinen yüzlerce mesaj. Genç Turkcell olarak bu SMS körlüğünün arasında bir fark yaratmalıydık. Gençler bizden mesaj aldığında işte aynen böyle merakla açıp okumalıydı. Evet, bu konuda çok da iyi bir geçmişimiz yoktu. Ama biliyorduk ki en büyük aşklar nefretle başlardı. Başladı da hem de 20 yıldır hiçbir operatörün atmadığı beklenmeyen bir SMS'le. Haliyle ortalık biraz karıştı. Mesaj yanlışlıkla mı atılmıştı? Ne konuşmamız lazımdı? Bunun altından ne çıkacaktı derken çağrı merkezlerinin telefonları kilitlendi. Sosyal medyadan soru yağmuruna tutulduk. Ne konuşacağımıza dair merak en üst noktadayken attığımız mesajı sürprizli bir kampanyaya bağladık.
Evet, yine biz. Sen tam başkasından beklerken biz mesaj attık. Sence niye attık? Çünkü sana yazıyoruz.
Proaktif dönüşlerle gün boyu süren ilgiyi canlı tuttuk. Mesajın atıldığı ilk gün 35.300 paylaşımla timeline'lar işgal edildi. Marka 7 saat boyunca TT listesinde kaldı. 120'yi aşkın haber sitesi ve blogda haber oldu. 20.000'den fazla aramayla Google arama trendlerinde 3. sıraya yerleşti. Bir önce attığımız SMS'e bile ilgi arttı. O gün Genç Turkcell uygulaması normalin 4 katı kadar yüklendi. Konuşmamız lazım mesajı sonrası 1,5 ay içinde atılan kampanya SMS'lerine 7 kat fazla geri dönüş oldu. Kısacası bir mesajla hem organik viral etki yakalayıp gençlerin gündemi olduk, hem de bir operatörün en önemli iletişim mecrası olan SMS'e yeniden hayat vermiş olduk. Genç Turkcell bana mesaj atıyor nefretini de aşka dönüştürmeyi başardık. Hatta trip yemeye bile başladık.